Çöp adamların savaşı başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, aşırı tatlı bir oyun oynuyoruz. Daha önce bolca bu oyunlardan oynuyorduk, hatırlıyor musun? Şimdi çöp adamları böyle toplayacağız toplayacağız.
Evet, adam topluyor.
Bak onlar tekerlek oldu. Şimdi değişik bir robot olduk.
Öttür öttür öttür. Robot altıyız şu an.
Güzel, diğerlerini yiyeceğiz. Böyle tam bir robot olduk. yirmi iki levellik robot olduk.
Ya boşa gittin ya.
Herkes yediğimiz zaman bitiyor ama ben şu an biraz yemeyeceğim canlar. Bakacağım. Zaten önde gidiyorum ve birinciyim. Ne oldum?
Drone olduk.
Drone oldum.
Max şu an.
Ortada dönen çöp adamlara yazık ya. Başka bir şey olabilir mi?
Yedik dedik.
Max daha bir şey olamıyor.
Aa.
Aa, o da drone oldu. Tamam güzel, bunu yediğim zaman bitti.
E, en üstü buymuş ya. Dağıldılar. <laughs>
Dağıldılar ve bir sonraki bölümde farklı bir şey olabileceğim. Güzel, gönder dostum. Şu an açmam gerekiyormuş ama üç yüz para yaptığım zaman örümcek, akrep falan böyle böyle gidiyor.
Adımız yok mu bizim ya? Yu ne ya?
İnanılmaz değişik şeyler var. Bunu açmak istiyorum. Gorili.
Ejderha.
Ejderha olacağım. O zaman hızlı hızlı
Ay yediler seni.
hızlı hızlı gidelim derken hiç büyüyemeden yediler ya. Bir önce büyüyebilir miyim?
Seni ham yaptılar bunlar.
Biraz büyüdükten sonra hızlı gidiyorsun bak daha sonra.
E teker oluyor.
Tam birinci oldum. Hemen şunu yiyeceğim. O da e, yakın bana bayağı. Orada yiyeceği kimse yokken bunu yiyip hızlıca bitireceğim.
Nı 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 nı.
Çünkü amacım çok hızlı ilerlemek canlar. Güzel güzel, problem yok dostum.
Ya yirmi sekiz yirmi sekiz mi alıyoruz?
Hızlıca bunu alacağım. dört yüz. Nasıl yirmi sekiz yirmi sekiz mi?
Her oyunda. Bitince kazanınca.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Daha fazladır bence. Şu hemen ikiyi yiyeceğim. Ne demişler? Küçükken büyümesine izin vermeyeceksin.
Olamadık.
Süper canlar, süper.
E bu büyümüyor ki.
Allah'ım o büyük.
on altı. Dön ye.
Ne oldu nanik?
<laughs> yirmi olmuş.
Allah! Dönye. Taktik basit ya. Siz bizi öyle yiyemezsiniz. Ne oldu dostum? Drone oldum. Daha ama diğerini göremedim.
Bir kaçtı.
Örümcek de olacağım canlar. Sonraki bölümde ona da bakmak istiyorum. Güzel, gönder gelsin.
Çok fazla yemek istiyorlar ya.
dört yüz param olmadı. Aynen aynen, çok fazla gitmesi gerekiyor. Şu an güzel canlar. Şöyle bir tur gideceğim ve örümcek olmaya çalışacağım. Bir kişi kalsa yeter bana.
Bana yemek ver.
Bir kişi kalsa yeter. Diğerlerinin çok büyümesine gerek yok dostum.
<laughs> Büyümeyin o kadar.
Güzel, şöyle hızlı bir büyüyeceğim. Örümceğe ne zaman geçiyor acaba merak ediyorum ama bu dolduğunda geçiyormuş.
Ya Silver çok büyümüş Silver.
Aa bak, örümcek oldum Max. Onu da yiyeceğim, onu da yiyeceğim, dur.
Akrep oldu.
O daha da büyüyebiliyormuş. Şu yediklerimizi alsaydık aslında olabilir de şura bir kalabalık canlar. Burada şunları alırsam o beni geçemez diye düşünüyorum.
altmış altı. Nereye gittin?
O nasıl gittin oraya? Eksi bir eksi bir küçülüyor. Buralara da girebiliyor muymuşuz?
Ay yedik.
Kaçtı bizden res resmen, gördün mü?
E böyle kaçılıyormuş.
Güzel, aynen güzelmiş. dört yüz alabiliyorum artık, ben de akrep olabiliyorum. Güzel.
Akrebiz artık. Ha, dört dört gitmez ki o.
İlk başta büyümesi biraz zor oluyor canlar.
Çok kaçıyorlar ya.
Çok kaçıyorlar. Güzel güzel. Şuradan. Aa, büyüdükten sonra da hızlı ilerleyebiliyorsun. Bak robot şu an mesela ama o benden daha büyükmüş.
Ya şey düşünüyorum.
Güzel.
Bir tavuğun solucan kovalaması gibi bir şey bu.
<laughs> Şu an drone oldum.
Drone'un yarısı yok, farkında mısın?
Gözükmüyor. Uç, uçma yönüyle alakalı sanırım. Şunu bir yiyeceğim canlar da.
Hayır, bence yiyince çıkıyor.
Aslında büyümeye odaklansam daha mantıklı olur benim. Ya e, elinde sonunda yiyeceğim çünkü. Baksana yetmiş yedi.
Akrepler çoğaldı.
O da büyüdü. Biz de max yaptık. Akrep olduk da seksen yedi falan ya. Ben onu nasıl geçeceğim bilmiyorum.
O anka mı oldu? Kuş oldu.
O farklı şeylere gitti. Ben onları daha satın alamadığım için gidemiyorum da. O yüz falan oldu. Ben bu bölümde onu nasıl geçeceğim ki? Allah'tan bana gelmiyor.
Daha çok yiyeceksin ay.
Nasıl daha çok yiyeceğim? Neyi yiyeceğim? Şu an yiyebileceklerim sınırlı yani.
Tam bunları yiyeceksin işte.
O yüz yirmi dört. Ben onu hiçbir şekilde yiyemem.
Sen topluyorsun işte, geliyor. Hayır otuz bir, hayır yedi ya.
O zaten büyüktü canlar. O bence zaten büyüktü. Güzel. Şöyle bir hızlı başlayıp hızlı başlangıç yap, hemen yemem lazım milleti. Büyümelerine izin vermemem lazım. Şu an zaten ekstra bir şey olamıyorum ya. Şunları hızlı ye.
Ya ne yedin ya?
Kalabalıklara gir. Şu an tamam. Büyüyüm canlar. Problem yok. Ben büyümeye odaklanmalıyım bence.
Ben büyüğüm şu an.
Onları her türlü yerim zaten. Şu an birinciymiş. Problem yok. Dönüp dönüp milleti yerken sıkıştıracağım. Bak şu hızlı büyümüş ya. Bunu bir şekilde yemem lazım da kırk iki falan oldu ya.
Evet.
altmış oldu ya.
altmış oldu. Bu, bu bence hızlı büyümenin bir yolunu bulmuş ya.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Biz yediklerimizle bu kadar büyümüyoruz ki.
altmış sekiz falan var. Yakınım aslında ama ya onları geçemiyorum canlar. yetmiş dört. Onu yedim.
Wow.
Hepsi çok büyüdü. Hepsi çok büyüdü. Şunu bir yemem lazım.
Wow. doksan dokuz var, yüz iki var.
Yani baksana doksan dört geliyor, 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 geliyor. yüz iki oldu. İnsanları mı takip ediyorlar acaba? Alan da daralıyor yavaş yavaş, biliyor musun?
E, evet.
Ben şu an çok yakınım ona da. Nasıl yiyeceğim bilmiyorum.
İkincisin şu an, birincisin, ikincisin.
Şu an insan denk gelmiyor ama biliyor musun?
Dön ye işte.
Şu yüz elli dörtlüğü geçmeye çalışıyorum. Onu her türlü yerim. O yemekte problem yok da. yüz elli dörtlüğü nasıl yiyeceğim? Çok yakınım aslında. yüz altmış. Şuraya alırsam ben onu geçerim ya. Çok yakın yedim.
Hadi. Çok iyi.
Süperdi süperdi ve zordu bayağı. Güzel canlar. Şöyle biraz da altın alalım. Süper güzel altın. Artık bak şunu da alabiliyorum. Ben de Anka olacağım ama dokuz yüz para istiyor. Çok para ya. Her bölümde her bölümde iki üç reklam izlememiz gerekiyor canlar.
Biz de kuş olacağız. Biz de kuş olacağız. Biz de kuş olacağız abi.
Güzel güzel. Amacım hemen çöp adamlara odaklanıp birinciliği elime almak ve hiç vermemek. Çöp adamlar neredeyse ben de sadece oralara gitmeye çalışıyorum.
Hiç vermemen imkanı yok. Bir iki oluyorsun, bir üç oluyorsun.
İmkanı yok. Çok hızlı büyüyorlar. Çok hızlı büyüyorlar onlar da. Bak çöp adamlara odaklanıyorum. Birilerini yemeye odaklanmıyorum aslında.
Şu an dörttün, birdin.
Sadece kovalasam çok sıkıntı. Şunu bir yiyeyim. O bayağı büyüdü. Şunu da yemeye odaklanacağım da o benim önümdekileri de yiyor.
Kaçıyor.
Aa, ucu ucuna yedim biliyor musun?
Öbürünü nasıl yedin?
Ucu ucuna yedim.
Çok zordu.
Ucu ucuna yedim. Çok zor yedim bence de. Seni yesem de yemesem de çok fark etmez de diğeri çok hızlı büyüyor.
O gitti zaten.
Diğeri çok hızlı büyüyor. Çok hızlı. Şunu yemem lazım. Dostum kaçma. Ya orada zaten birilerini yiyemeyeceksin ve ben seni alacağım. Güzeliz, güzeliz canlar. Bir reklam daha çünkü Anka olmak istiyorum.
Zero.
Süper. Anka'yı da aldım. Artık kuş olarak uçacağım. Hadi bakalım. Birinci olma artık her bölümde daha da zorlaşıyor oyun.
Sadece çöp adamları kovalıyorum.
Allah.
Toplu oldukları yere gitmeye çalışıyorum. Kaçıncıyım?
Ben mi?
Birinciyim. Başlangıcı nasıl yaparsan aslında sonu öyle geliyor. Anka olana kadar kimseyi yemeye odaklanmayı düşünmüyorum.
Ya birinciyim diye geziyorsun ortada. Senden başka birinciler de var.
Yakınlar, çok yakınlar, çok yakınlar.
Yani bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı oluyoruz.
Aynen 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 öyle oluyor da ne yapayım ama yapacak bir şey yok. Şu Anka olmak istiyorum. Şu an dev örümcek oldum canlar. Anka kuşuna doğru gidiyorum. Ondan sonra biraz yemeğe odaklandınız. Bak şunu yesem güzel olur aslında.
Evet.
Güzel. seksenlik var. seksenlik nerede bilmiyorum. Şunu da yesem güzel olur.
Arkanda bir yerlerde.
Güzel. Güzel. Kuş çok iyi oldu ya. seksen beş şunu da yersem zaten bitiriyorum da.
Gel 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 gel.
O sürekli önden bir şeyleri yediği için.
Gel kanki gel.
Ya ucu ucunayız canlar. Ucu ucunayız.
Ne yapıyorsun, sürekli şekil değiştiriyorsun ya?
Ucu ucunayız. Ucu ucunayız. Şurayı benim alıp ona yaklaşmam lazım. Ben yedim. Ben yedim.
Aa, çok iyi.
Ben yedim. Ben yedim.
Evet, sen yedin.
Birinci oldum değil mi? Birinci. yüz kırk altı yüz kırk beş ucu ucuna kazanmışım canlar.
Bir kişiyle.
Süper. bin iki yüz olarak bunu da alıyorum. Helikopter olacağım.
Helikopter, helikopter.
<laughs> Güzel tır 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 yapmadan önce hemen şunları bir alalım canlar. Süper.
Hepsini verin bana. Hepsini, hepsini verin bana.
Ya koşanları kovalamak saçma aslında da şu an bak onlar birbirini kovalıyorlar ve bayağı büyük olacak gibiler. on sekiz iken onu da yemek istiyorum. İyi oynuyor.
Kaçan kovalanır diye bir şey duydun mu sen?
Güzel güzel. kırk beş var, aynen öyle. kırk beş var, altmış var. Ben çok geride kaldım ona göre.
<laughs> Bence bu yirmi biri dönüp yememiz lazım.
yirmi biri yemenin haricinde baksana doksan falan var.
Koşarak geliyor.
Bu bölümde onu yemek çok zor olacak canlar.
Yiyeceğiz. Keşke yediğimiz de bize katılsaydı ya.
Ya nasıl yiyeceğim bilmiyorum. İşte o, aynen o zaman çok güzel olurdu biliyor musun? Şu an bak robot oldum dev. Ama yüz, ya aramızda on fark falan var. O bana gelebilir.
Ama hızlı büyür.
Ya şu an yine hızlı büyüyoruz da bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. yüz yirmi yedi çok az fark var aramda. Çok az fark var aramda, yedim tamam. Şu doksan sekizin büyümesine de izin vermeyeceğim.
Woohoo!
Direkt bunu da yiyeceğim. Baksana o da çok hızlı büyüyor çünkü.
Gel kankiciğim.
Hemen oynuyorlar. Süper canlar, helikoptere çok az kalmış ya. Diğer bölümde alabiliriz büyük ihtimalle helikopteri.
Kaç paramız var bizim?
Şu an bin iki yüz paramız var. Helikopteri alamıyoruz.
bin altı yüz.
bin altı yüz olmamız gerekiyor. Aynen. Şu an insanların çok olduğu yere gittiğimiz zaman daha çok hızlı büyüyoruz canlar. Ama baksana sıra sürekli değişiyor.
Bir de insanlar kalabalıklaşıyor, kaçıyorlar.
Bence de bence de onlar sürekli kaçıyorlar.
Aa,
altmış altı ne ara oldunuz ya siz? Beni kovalamazsın inşallah.
elli küsür.
Ben şu an çok gerideyim canlar. Çok gerideyim.
Şu otuzu yeseydik.
Yani inanılmaz gerideyim. Onu yerim de buralar çok karışık. Baksana yüz olmuşlar, yüz bir olmuşlar. Benim sürekli şunları kovalamam lazım. Biri peşime takılmadan.
Tamam gidin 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 gidin. Bize takılmayın. yüz beş ne ya?
Yok ya. Yok yok.
Sen ne ara oldun yüz beş?
Allah'tan Allah'tan ilk zamanlar yemiyorlar canlar. İlk zamanlar çok böyle peşimize takılmıyorlar da.
Biz de bir büyüyelim diyorlar. Biz de bir büyüyelim yedim.
Benim peşimde o ya. Benim peşimde o. Bilmiyorum, oyun aşırı tatlıydı canlar. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.